Bakalım. Diyelim ki kaybettiğimiz bir şey, bu da bir kişi olsun, yitik. Kaybımızı arıyoruz, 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 aramak. Bu şekilde dokuzla tuttuğumda bulmak. Aramak, bulmak. Bir beşle yaptığım ise telefonla aramak ya da telefon numarası, telefonla aramak. Telefonla aramak, katlamak, düzeltmek. Evet. Katlamak şu şekilde, katlamak, düzeltmek böyle de olabilir. Ama şu şekilde olup da böyle yaparsam istifa etmek, dilekçe verir gibi ya da bu da olur. Mezun olmakla istifa etmek. Aynı şekilde. Ölmekle dirilmek. Ölmek yahut şu şekilde ölmek, dirilmek ya da diz çöker gibi ölmek, dirilmek, ölmek, dirilmek. Koklamak, işitmek, duymak, duyu organları, koklamak, aç kapa, gül, çiçek isimlerinde ise bu şekilde yapıyorum. İşitmek, işitmek, duymak şu şekilde yaparsam müzik dinlemek, işitmek, işitme engelli ikisi olursa işitme engelli, bu olursa genel anlamda engelli demek.